Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümü karşınızdayım. Daha fazla Minecraft için abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi niye bu kadar az kişi var derseniz serverda. E, nedeni şu, serverda şu an bir sıkıntı var. E, giren, yani şu an kimse giremiyor. Biz girdiğimiz için şey yapabiliyoruz. Nedeni normalde direkt server'a giriyorduk ama artık başka bir server açıyor. Oradan giriyoruz çünkü tek blok Skyblock'ta olduğu için. O yüzden galiba bir sıkıntı var. Şu an kimse giremiyor. O yüzden server sıkıntısı var. Yakında çözülür dediler. Biz oyunda olduğumuz için gidebiliyoruz. Şimdi burası ne arkadaşlar? Arkadaşlar biz yarışa katılacağız ve benim araba e, G G oldu. Neyse paramı ben geri alacağım Tugay'dan da. E, yenisini almak zorunda kaldım. Yeni model arabalar gelmiş. E, işte isimleri var. Mesela bunun ismi şeymiş. Honda Civic. Şimdi arkadaşlar burada yarış yapacağız. Tabi burada bir arsa olduğu için Tugay'ın koyamıyoruz galiba araba. Bilmiyorum. Denemek de istemiyorum. Yok olursa falan sıkıntı olur. Şimdi gelin size göstereyim pisti. D K R K'ya da var yanımda. Zaten biraz şansa bulduk. Daha önce de pist şeydi. Konumu söylemeyeyim şimdi. Herkes gelir. Ee, böyle bura tabii Tugay söylemedi. Biz bulduk. Biraz e, bug değil de neyse. Böyle bir yer arkadaşlar. Bayağı uzun bir yarış olacak. Benim pist ekip, pit ekibim Aycan Winner olacak. Sıkıntı çıkarsa bu çağırmayı düşünüyorum hani. Bilmiyorum, daha Karakaya da olabilirsin. Ne dersin lan? <laughs> Gerçi o beni duymuyor. Ee, bu çağırmayı düşünüyorum yedek olarak ama bilmiyorum. <laughs> Aslında D K R K'yı da koyabiliriz. Aycan Winner'ı da koyabiliriz. Bilmiyorum. Ama yedek için gelmezse sen yaparsın. Neyse arkadaşlar evet. Yarışın da bu arada videosunu çekeceğim orada. Yarış olunca. Tamam neyse. Arkadaşlar buradan yarış yapacağız işte, gideceğiz, dolanacağız falan. Burada da dolduracağız işte benzin çünkü çok uzun bir yer olduğu için. Herhalde bilmiyorum Tugay bu... Lan! <laughs> Lan! Oğlum yasak araba o. Tugay görmesin. Bunlar oyundan kaldırıldı arkadaşlar. Ana harbi gidiyor bizim arabada var. İnşallah koyar. Ha. Fen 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 fen. Neyse geri alalım biz.
Heh, olduk iyi, bir an korkum alamayacağız diye korktum. Neyse arkadaşlar, evet öyle burada turlayacağız tabi, şimdi yapmayacağız onu. Ee, <laughs> Tugay kızabilir bilmiyorum da. Allah Daykarakaya vurdu gitti. Birazdan biraz deneme de yapacağız. Arabanın hızını da göstereceğim. Yeni arabaları da göstereceğim de bu nerede? Oğlum o araba yasak ya. yirmi beş kayıt zamanında Tugay topladı herhalde, bu bu ara oyunda değil de bilmiyorum meseleyi. O yasak. Oğlum o araba yasak ya. Tugay kaldırdı onu. Ha bu bilmiyor da olabilir, bilmiyorum. Ha tamam. Alana kadar kullanayım diyor, tamam. Tugay önünde değil. Tamam. Ha ben de vereceğim arabayı, onu da göstereyim. Neyse benim sağ olsun, o da benim artık arkadaşım. Benim arsaya gidelim. B, B. Evet. Ee, o. Sonra arkadaşlar evet burada şu araba hemen göstereyim. Ee, nerede ama? Ha bu araba arkadaşlar artık siyah araba değil yani. Ee, araba modellerini hemen göstereceğim. Spawn diyelim. Tabii ben on K'yı alacağım ve D K R K sağ olsun acil deyince bana borç verdi. Zaten Tugay'dan gelen parayı ona vereceğim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir işim vardı, kusura bakmayın. Ee, kapı çaldı da neyse. Şimdi arkadaşlar. Ay yok. <laughs> Dur şey. Herhalde o. Spawn gidelim. Dur. Ha tamam iyi. Borcu almış. Yoksa ben de verecektim de borcu. Şey kırk geçe falan verin dedim. İyi borç vermiş. O da şeytan çekici alacakmış da ben ona ihtiyaç duymuyorum. Şimdi arkadaşlar hemen göstereyim arabalarımızı. Burada var hemen arabamız. Şöyle. Heh kuruldu tamam. Şöyle. Bu arada evet. Dur, galeri nerede şimdi? Hmm, navigasyon. Abi çok şey, arabalar biraz oyunu şey yapıyor. Heh. Bu arada zırh askısı, onları da gördünüz. Arabalar şey arkadaşlar lagdan dolayı biraz yavaş gidiyor. Normal daha hızlı.
Bunun da bir çözülmesi lazım bence ama. Çünkü çok yine çok iş olmasa da bazen şey oluyor. Ay. Oğlum bildiğin oyun çöktü lan. <laughs> Benim bilgisayarda galiba sıkıntı. Tamam, bu kadar yeter. <laughs> Bence diyorum. Geldik, tamam. Yine biz. Araba gidiyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz siz de olarak aslında bilgisayarın RAM'i iyi ama herhalde internet kötü. Aynen. RAM'le alakası yoktur. Şimdi arkadaşlar buradan hemen göstereyim. Yine arabalar. Şurada. Evet arkadaşlar, şimdi ilk araba Toyota Corolla on bin beş yüz, hızları artıyor. Benimki Honda Civic. Civic mi deniyor? Mazda falan almadım arkadaşlar. Bunlar biraz hızlı, pahalı. Bundan bir K fark var diye aldım. Görünüşleri de farklı büyük ihtimal, bilmiyorum. Yani artık yarış arabası kalktı. Vallahi yarış arabasını kaldırmaları bence çok pek bir fark olmadı yani. De herhalde daha çok kastırıyordu. Ee, hemen bakalım. Evet. Bu arada normal T K S'de de bitirmiş V I P'i. Yenisini alırım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, böyle e, yeni arabalarımızı aldık. on bir K, e, on bir bin beş yüz. Bu arabanın tipi kaymış. E, motorlar yine var. Motor modelleri gelmiş mi ya? Onu merak ettim, dur. Araba modelleri var ama motora model. Ha. Yok, aynı fiyat. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen zaten çok paramız var. Yine Tugay'dan ben geri alacağım tabii de. Ee, evet şimdi ne yapalım, biraz arabayla turlayalım. Sonra videoyu bitiririz. Evet. Koydum. Gel bakalım. Ya o yarış arabalarına bir de iki kişi binilmiyordu. O kadar iyi değildi ya. Ha, oğlum iki kanatla gidiyoruz. Gel bakayım. Aslında bak böyle iyi ya. Bir de sinyal verme falan var ya. Hı, arkadaşlar bende bayağı benzin bidonu var. Eğer Aycan Winner gelmezse zaten Doya Karakay'ı yaptırırız biz. Ben o şeyi değiştireyim ya. Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İş böyle. Görüşürüz. Dur, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Discord sunucumuz aşağıda. T K K bir şey demek ister misin? Geç beni duymuyor. Neyse evet, o konuşuyor gibi oluyor. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel bir bölümde. Yine arabamız güzel. Eski arabamızı da satacağım. Gelen parayı da K K'ya vereceğim. Çünkü dediğim gibi bana on K verdi. Borç olarak. Görüşürüz.